Dünyanın en garip ölümlerinden 10 örnek. 1. Tuvalette ölüm. Tuvalette ölüme birçok örnek verebiliriz. Ancak Elvis Presley bunların en meşhuru. Rock'n'roll kralı Graceland'da bir pansiyonda tuvalette oturur vaziyette ölü bulundu. Doktorların söylediğine göre kalp krizi geçirmişti. Öldüğünde çok şişmandı ve çok fazla uyuşturucu kullanıyordu. 2. Kaktüsle gelen ölüm. 1982'de 27 yaşındaki David Grandin kaktüs reklamları için çöl bitkilerini tabancasıyla atışlar yapıyordu. Fakat bir atışı sırasında kaktüsten fırlayan bir parça ona çarparak ölümüne sebep oldu. Günümüzde bir bitki yüzünden ölen tek kişi olarak biliniyor. 3. Cankurtaranın ölümü. 1983'te Can Kurtaranlar Partisi kutlamalarında sezonun ilk boğulması yaşanmış. Parti sona erdiğinde 31 yaşındaki Jerome Moody rekreasyon bölümünün havuzunda ölü bulundu. Acıdır ki can kurtaranlar can kurtaranı kurtaramadılar. 4. Kardeşinin nasıl öldüğünü gösterirken ölmek. 1991'de 57 yaşındaki Taylandlı kadın Yuket Pan çiftliğinde yürürken bir inek pisliğine basıp düştü. Düşerken tellere tutunmaya çalışırken elektrik çarpması sonucu öldü. Kısa bir süre sonra kardeşi 52 yaşındaki Yuket Pan komşusunu olay yerine göstermek için götürdü. Fakat ne şanssızlıktır ki o da aynı yerde inek pisliğine basıp aynı şekilde elektrik çarpması sonucu öldü. 5. Gösteri güreşçisinin ölümü. İngiliz King Kong lakaplı güreşçi Kirk 1987'de final maçında Belly Splash yaparken, yani zıplayıp rakibinin üstüne düşme hareketini denerken kalp krizi geçirdi. Maçtan önce Kirk arkadaşına bir gün öleceğini ve bu ölümün ringde olmasını umut ettiğini söylemişti. 6. Timsah avcısının ölümü. 2006'da Avustralyalı vahşi yaşam uzmanı ve TV programcısı Steve Irwin kalbine saplanan bir vatoz balığı iğnesi sonucu öldü. 7. Tükürürken ölmek. ABD'nin Alabama eyaletinde 25 yaşındaki bir asker tükürme alışkanlığının kurbanı oldu. Pencerenin kenarına oturarak tükürüğünü büyük bir tencere biçimindeki sokak lambasına isabet ettirmeye çalışan asker dengesini kaybedip 11. kattan düştü. 8. Tuvalete gitmeyince öldü. Danimarkalı astronom Tycho 1601 yılında düzenlenen ve çok uzun süren bir ziyafette çişini tutmak zorunda kalmıştı. Mesanesi gereğinden fazla dolan Tycho bu sebeple ortaya çıkan enfeksiyon yüzünden hayatını kaybetmişti. 9. Fil pisliğinde boğulmak. Amerika'da bir hayvanat bahçesinde görevli olan fil bakıcısı rutin temizliğini yaparken filin dışkısı altında kalarak can vermiştir.
10. Masaj yaparken öldürmek. Erzurum'da rahatlatır düşüncesiyle müşterisine masaj yapan berber, adamın boynunu aniden sağa sola çevirirken boynunu kırar ve adam oracıkta hayatını kaybeder. İsveç'te tokat atma yasağı. Okulda tokat atmayı bırakın, ebeveynin çocuğuna tokat atması dahi yasaktır.